Olacak? Bunlar bilinmeyince hata ediliyor. Mesela cemaatimizin arasında Allah'ın isimleriyle, sıfatlarıyla alakalı hatalardan birisini söyleyeyim. Konuşma esnasında belki siz de binlerce defa duydunuz, dinlediniz. Yaramaz bir adamdan konuşulurken, sohbetlerde veya gıybetlerde neyse, hayırsız bir adam, yaramaz bir adam, hayasız bir adam, haram helal tanımayan bir adamdan konuşurken, öyle bir adam ki haramdan para kazanıyor, haramdan kazandığı parayı harama harcıyor. Böyle adamlar var mı yok mu? Var. Kumardan kazanıp kumara veriyor. Geçen sene trilyonerdi, bu sene tamamen sıfıra iniyor. Böyle bir adam konuşulurken, bu adamın halini anlatırken cahil insanlardan biri kalkıp şöyle söylüyor. Ne diyor? Efendim diyor, haydan gelen huya gider. Vallahi bunu söylüyorlar. E peki gel bakayım buraya, hay dediğin nedir? Her gün, her tesbihin önünde Ayetel Kürsi'yi okuyorsunuz. Allahu la ilahe illa huvel hayyü. Bak, hay kelimesi var mı yok mu Kur'an'da? Allah'ın sıfatıdır, hayat sıfatı. El hayyu, ya hayyu, ya hayyu, ya kayyum, ya hay var. Hay neymiş? Allah'mış. Peki hu ne? Hu, la ilahe illa hu, bak hu da Allah demek. Allahu Teala'nın en küçük ismi nedir? Hu. Okunurken hu okunur, yazılırken hüve yazılır. Hüve. Okunurken hu. Bari şimdi söyleyin bakayım, haydan gelen hu'ya gider ne demek? Allah'tan gelen Allah'a gider. O mukaddes kelamını, o muazzam ifadeyi bakın nerede kullanıyor adam? Kelamın hakikatine bakın, konuşulduğu yere bakın. İşte bütün bunlar Allah'ın sıfatlarını tanımamaktan, bilmemekten, Allah'ın isimlerini bilememiş olmaktan kaynaklanıyor ki amentü billahi Allah'ın isimlerini bilememiş olmaktan kaynaklanıyor ki amentü billahi diyen bir Müslümanın bütün bunları teker teker bilmesi lazım. Bunlar bilmeden amentü billahi havada kalır, askıda kalır. Anlat bana Allah'ı, tanıt bana Allah'ı dese ne yapacaksın? Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bak tanıtıyor bunlar. Lem yelid, Allah doğmamıştır. Ve lem yulad, doğurulmamıştır. İnsan gibi değil ki birisi onu doğursun.